Herkese merhaba. Karşılaştırmalı Almanca kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisiyle karşınızdayız. Konumuz negation, ee, yani Almanca'da olumsuz cümleler. Yine önemli bir konu. Ee, birden fazla videoda arkadaşlar konuyu ayırarak anlatacağım. Ee, daha sade, daha anlaşılır olması açısından. Evet, olumsuz cümlenin tanımıyla başlayacak olursak arkadaşlar, olumsuzluk anlamı taşıyan cümlelerdir. Türkçe'de olumsuz cümleler M M A olumsuzluk ekleri ile bazı olumsuzluk anlamı taşıyan bağlaç ve kelimelerle oluşturulur. Kanalımızın adı Karşılaştırmalı Almanca olduğu için ilk önce Almanca'da hangi konuyu öğreneceğiz, bunun Türkçe karşılığının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor ki kafamızda bunu tasarlayabilelim, neyi öğrendiğimizi bilelim. Evet, şimdi bazı cümleler üzerinden, Türkçe cümleler üzerinden olumsuz cümlelere örnekler verelim. Ben dün okula gitmedim. Bu cümlede cümleye olumsuzluk anlamı M M A olumsuzluk ekiyle katılmış. Arkadaşımın parası yok cümlesinde olumsuzluk anlamı yok kelimesiyle sağlanmış. Kardeşim aptal değil cümlesinde bu sefer olumsuzluk anlamı değil edatı ile cümlede katılmış. Kimse beni aramadı cümlesinde arkadaşlar olumsuzluk anlamı kimse olumsuzluk kelimesiyle ve M M A olumsuzluk ekiyle cümleye katılmış. Ben ne muz ne de armut severim cümlesinde aslında cümlenin yüklemine, fiiline baktığımızda olumlu gibi görünse bile severim. Bu cümlenin e, Türkçesi veya e, diğer anlamı ben muz da sevmem, armut da sevmem. Görmüş olduğunuz gibi olumsuz bir cümle. Peki bu sefer cümleye olumsuzluk anlamını ne kattı? Tabii ki N N bağlacı. Evet, artık Almanca'da neyi öğreneceğimizi biliyoruz. Geçelim Almanca'ya. Almanca'da olumsuz cümleler nicht ve kein olumsuzluk edatları bazı olumsuzluk anlamı taşıyan bağlaç ve kelimeler ile oluşturulur. Tanım hemen hemen aynı. Biraz önceki Türkçe cümleleri bu sefer Almanca e, söyleyelim, görelim. Bakalım Almanca'da olumsuz cümleler nasıl yapılıyormuş. Ich bin gestern in die Schule nicht gegangen dediğimizde bu cümleye olumsuzluk anlamı nicht olumsuzluk edatıyla katılmıştır.
Meine Freundin hat kein Geld cümlesinin Türkçesi benim arkadaşımın, kız arkadaşımın parası yok anlamı kein edatıyla sağlanmıştır. Mein Bruder ist nicht dumm dediğimizde arkadaşlar bu cümlenin Türkçesi de benim kardeşim aptal değil. Bu cümleye de değil e, olumsuzluk anlamı nicht olumsuzluk edatı ile katılmıştır Almanca'da. Bir diğer cümlemiz Niemand hat mich angerufen. Bu cümlenin Türkçesi kimse beni aramadı. Olumsuz bir cümledir. Cümleye olumsuzluk anlamı da niemand kimse kelimesiyle katılmıştır. Ich mag weder Bananen noch Birnen cümlesinde Türkçedeki mantıkla aynı mantık. Fiil mag seviyorum, olumlu ama ne ne bağlacı Türkçede de Almanca'da da cümleyi olumsuz yapar. Ben ne muz seviyorum ne de armut seviyorum. İkisini de sevmiyorum manasında kullanılan olumsuz bir cümle. Evet, şimdi genel manada Almanca'da olumsuz cümlelerle ilgili bu tabloyu da gördükten sonra geçelim ayrıntılara. Almanca'da cümleye olumsuzluk anlamı katan ekler, edatlar ve kelimeler. Bunları kendi içerisinde bölelim ki arkadaşlar ayrıntıları da görelim. Çünkü bazen e, hem ayrıntılar olabiliyor hem de istisnalar olabiliyor. Şimdi bu videomuzda kein ve nicht olumsuzluk edatları üzerinde duracağız. Almanca'da kein ve nicht olumsuzluk edatlarının kullanımı beraber kullanıldıkları kelimelerin çeşidine göre. Burası çok önemli. Yani isim mi, sıfat mı, fiil mi? Ve durumuna göre, yani belirli mi yoksa belirsiz mi göre değişir. Evet. Nerede kein kullanacağız? Nerede nicht kullanacağız? Neymiş? Beraber kullanıldıkları kelimenin çeşidine ve o kelimelerin durumuna göre değişiyormuş. Geçelim. Örnekler üzerinde daha iyi anlarız. Kein olumsuzluk edatının kullanıldığı yerler. Şimdi onu da kendi içerisinde ayıralım ki arkadaşlar karşılaştırmalı olarak görebilelim. Artikelsiz veya unbestimmte Artikeller ile, yani belirsizlik ifade eden bir kelimesiyle kullanılan isimler olumsuz yapılmak istendiğinde kein olumsuzluk eki kullanılır. Şimdi iki durumda kullanılıyormuş kein kelimesi, kein edatı. Bir, eğer Nomenlar, isimler artikelsiz kullanılıyorsa, iki, eğer unbestimmte Artikel'lar ile, yani e, belirsizlik ifade eden bir kelimesiyle kullanılıyorsa kein olumsuzluk edatı kullanılıyormuş. Peki.
Bunları arkadaşlar kendi içerisinde ayıralım. Bir artiklesiz, iki unbestimmte artikeller diye. Ee, önce ayıralım, sonra toparlarız arkadaşlar. Bir, isimler artiklesiz kullandıklarında kein e, olumsuzluk edatı kullanılır. Örneğimiz Ich habe Hunger. Ben açım manasına gelen bir cümle. Bu cümledeki Nomen Hunger, aç manasına geliyor. Artikli vardır, der, ama biz bunu cümle içerisinde Almanca kullanırken Ich habe den Hunger ya da Ich habe der Hunger demeyiz. Yani burada genel itibariyle böyle genel ifadeler artiklesiz kullanılır Almanca cümle içerisinde. Şimdi açlık, zaman, bu tür ifadeler genel ifadelerdir. Eğer belirli şeylerden bahsetmiyorsak artiklini kullanmayabiliriz. Artiklesiz kullanıldığı için ben açım cümlesini ben aç değilim şeklinde kullanacaksak o halde ne dedik? Kein kelimesini kullanacağız. Ich habe keinen Hunger. Ben aç değilim. Evet, diğer örneğimiz Können Sie Deutsch? Almanca konuşabiliyor musunuz manasına gelen bu cümlede Almanca manasına gelen Deutsch kelimesi aslında artikeli das'tır. Ancak bu cümle içerisinde kullanılmamıştır. Çünkü genel manada kullanılıyor. Almanca konuşabiliyor musunuz? Hayır, ben Almanca konuşamıyorum demek istiyorsak, yani olumsuz bir cümle kurmak istiyorsak o zaman diyorum ki ich kann kein Deutsch. Yani ben Almanca konuşamıyorum. Evet, artiklesiz kullanıldığı için o dil ismi, aç kelimesi, ben bu cümleleri olumsuz yapmak istediğimde nicht yerine kein olumsuzluk edatını kullanıyorum. Geçelim. Hast du am Sonntag Zeit? Pazar günü zamanın var mı manasına gelen bu cümle, dikkat ederseniz Zeit diyor, zaman, belirli bir zaman diliminden bahsetmiyor. Genel manada bir zamandan bahsediyor. Bana ayırabileceğim bir zaman. O halde artikel kullanılmıyor. Kullanılmadığı için de eğer ben bu cümleye olumsuz bir cevap vereceksem veya bu cümleyi olumsuz yapacaksam şöyle yapıyorum. Am Sonntag habe ich keine Zeit. Yani pazar günü zamanım yok. Evet, geçelim. iki. İsimler unbestimmte Artikel ile beraber kullanıldıklarında kein olumsuzluk edatı kullanılır demiştik. Unbestimmte Artikel'den kasıt bizim belirsizlik ifade eden e, isimler. Yani biz de Türkçe'de bir kelimesini kullanıyoruz. Bir insan, bir araba, bir e, çocuk belli değil. Almanca'da da tabii ki bir kelimesinin karşılığı aynı, aynı gibi kelimeler kullanılıyor. Şimdi birinci cümlemiz Die Kinder haben eine Fahrkarte. Bu bir Fahrkartı, yani bir bilet.
Herhangi bir bilet. Bu nedenle çocukların bir biletim var mı cümlesine gelen bu cümleyi ben olumsuz yapmak istediğimde diyorum ki Die Kinder haben keine Fahrkarte. Çocukların bileti yok ya da bir bileti yok manasına da çevirmiş olduk. Şimdi bir örnek daha. Ich möchte eine Jacke kaufen. Ben bir ceket almak istiyorum manasına gelen bu cümlede dikkat ederseniz bir ceket almak istiyorum. Hangi ceket, hangi büyüklükte, hangi renk, yani belirli bir ceket değil. Bir ceket alacağım genel manada. Bir belirsizlik var. Bir tane alacağım. O halde ben bu cümleyi olumsuz yapmak istiyorum. Yani ben ceket almak istemiyorum veya ben bir ceket almak istemiyorum demek istiyorsam tabii ki ich möchte keine Jacke kaufen şeklinde e, çeviriyorum, kullanıyorum. Jacke e, isimdir ve onun önüne gelen eine bir unbestimmte Artikel idi. Olumsuz yapmak istediğimde eine yerine keine kelimesini, edatını kullanmış oldum. Geçelim arkadaşlar. Şimdi dedik ya bazen istisnalar olabilir diye. Yeri geldikçe belirtelim. Önemli bir bilgi. Eğer isim yani Nomen cümle içerisinde artikel ile beraber kullanılıyorsa, yani belli bir şeyden bahsediliyorsa o zaman cümleye olumsuzluk anlamı nicht edatı ile katılır. Şimdi biz Nomen ile beraber nicht edatını kullanmıyoruz. Eğer bir yerde Nomen varsa, isim varsa kein olumsuzluk edatını kullanıyoruz. İster genel bir durumdan bahsetsin, ister unbestimmte Artikel olsun, ister artikelsiz kullanılsın. Ancak eğer cümlede artikel kullanılıyorsa, artikelin kullanılması Almanca'da demek belirlilik demektir. Yani bir şeyden bahsediyor ve o insanlar bahsedilen şeyin ne olduğunu biliyorlar. Tabii ki artikel ile beraber kullanıldığı için ne oluyor arkadaşlar? Artık kein edatı yerine nicht edatı kullanılıyor. Yani ben bu ceketi almak istemiyorum dediğimde ceket belliyse, e, bu ceketle ilgili konuşan kişiler o ceketin hangi ceket olduğunu biliyorlarsa ben e, bu cümlede e, ceket kelimesini ne ile birlikte kullanırım? Artikel ile beraber kullanırım. Artikel demek bu demektir. Belirtiyor. Ich möchte die Jacke. Bu ceketi. E artık ne yapmam gerekiyor cümleyi olumsuz yapmak istiyorsam? Tabii ki kein yerine nicht olumsuzluk edatı kullanmalıyım. Ich möchte die Jacke nicht kaufen. Evet, umarım yavaş yavaş mesele kafanızda şekilleniyordur. Şimdi nicht olumsuzluk ekinin veya edatının kullanıldığı yerlere geçelim. Nomenlarla beraber kein kullanılıyordu. Sıfatlar ve fiiller ile beraber de nicht kullanılıyor. Sıfatlar veya fiiller olumsuz yapılmak istediğinde nicht olumsuzluk edatı kullanılır. Şimdi artık e, ben bu videoda Nomen nedir, Adjektiv nedir, Verben nedir, e, bunların üzerinde durmayacağım. Bunlarla ilgili zaten videolarımız arkadaşlar var. Zaten bu konuya kadar gelen arkadaşlar, kişiler de bu ayrımı yapabilecek durumdalar. Bu nedenle artık adjektifle fiili, Nomen'ı birbirinden ayırt edebiliyorsanız nicht'le kein'in da yerini e, rahatlıkla bulabilirsiniz ya da doğrusunu kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir cümlemiz olsun. Ich erinnere mich nicht. Bu cümlenin Türkçesi ben hatırlamıyorum. Olumsuz bir cümle ve nicht'le birlikte yapılmış. Peki niye? Çünkü cümleye bakıyorum. Cümle içerisinde Nomen yok. Sich erinnern diye bir fiil var. O da hatırlamak manasına geliyor. Zaten fiille beraber kullanıldığı için ben otomatikmen nicht edatını kullanacağım. Basit, kısa bir cümleydi. Geçelim. Şimdi Anton schließt die Tür nicht ab. Bu cümle Anton kapıyı kilitlemiyor manasına geliyor. Görmüş olduğunuz gibi olumsuz bir cümle. Ve cümle içerisinde bir tane Nomen var. Die Tür, yani kapı. E biz demiştik ya, eğer e, Nomenlar e, artikellerle birlikte kullanılıyorsa orada kein olumsuzluk edatı kullanılmaz. Bu bir. İkincisi, cümledeki olumsuzluk anlamı fiilde, yani kilitlemek veya kilitlememek. Buradaki fiilimiz abschließen. Trennbare fiil ayrılmış. O halde arkadaşlar ne yapacağız? Bu cümleyi de olumsuz yapmak istediğimizde nicht edatını kullanacağız. Anton schließt die Tür nicht ab. Geçelim. Şimdi mein Sohn konnte gestern nicht schlafen. Evet, şimdi bu cümlenin içerisinde bir tane arkadaşlar Nomen var. O da Sohn, oğlum. O da zaten özne olarak kullanıldığı için arkadaşlar ve başında da e, artikel var. Artikelin olup olmadığını nereden anlıyoruz? E, mein kelimesinden anlıyoruz. Benim oğlum diyor. Demek ki belli bir o kişiden bahsediyoruz. Eğer mein değil artikel kullanılmış olsaydı der Sohn diyecektik. Bahsettiğimiz kişi belli olduğu için. Şimdi gelelim. Ondan sonra zaten cümle içerisinde Nomen yok. Schlafen diye ya uyumak diye bir fiil var. E eğer ben bu cümlede olumsuzluk edatı kullanacaksam tabii ki nicht olumsuzluk edatını kullanacağım. Yani olumlu olarak şöyle diyebilirdim. Mein Sohn konnte gestern schlafen, gut schlafen diyebilirdim. Eğer olumsuz yapacaksam mein Sohn konnte gestern nicht schlafen. Oğlum dün uyuyamadı. Geçelim.
Meine Miete ist nicht hoch. Şimdi arkadaşlar bu cümlenin Türkçesi benim kiram yüksek değil. Cümleye bakıyorum, yüksek diye bir kelime var. Bir adjektif yani bir sıfat. Eğer yüksek kelimesini yüksek değil şeklinde olumsuz yapacaksam tabii ki nicht edatı ile beraber kullanırım. Çünkü fiilleri ve sıfatları olumsuz yapmak istediğimizde nicht olumsuzluk ekini, edatını kullanmamız gerekiyordu. Yani meine Miete ist hoch yüksek demek, nicht hoch yüksek değil demek. Evet, geçelim. Diese Aufgabe ist nicht einfach. Yine aynı durum söz konusu arkadaşlar. Bu görev kolay değil manasında kullanılan bu cümlede kolay kelimesi bir sıfattır, bir adjektiftir arkadaşlar. E kolay kelimesini ben kolay değil şeklinde olumsuz yapmak istiyorsam sıfat olduğu için tabii ki nicht olumsuzluk edatını kullanmalıyım. Diese Aufgabe ist einfach, ist nicht einfach. Geçelim. Önemli bir bilgi. Eğer sıfatlar bir isim ile beraber kullanılıyorsa o zaman kein olumsuzluk edatı kullanılır. Şimdi dedik ya, eğer bir cümlede sıfat varsa o sıfatı olumsuz yapmak istiyorsak nicht edatını kullanmamız lazım. Ama eğer bu sıfat isimden önce geliyorsa, Nomen'dan önce ve onu niteliyorsa, onun bir özelliğini belirtiyorsa o halde biz o cümleyi olumsuz yapmak istediğimizde nicht yerine kein edatını kullanmamız gerekiyor. Ist das ein grüner Apfel? Bu yeşil bir elma mı manasına gelen bu cümlede bakıyoruz Apfel, elma, grüner Apfel, yeşil elma, yeşil elma ile birlikte kullanılmış. Hayır, bu yeşil bir elma değil demek istediğimde bu sefer das ist kein grüner Apfel diyorum. Nicht grüner Apfel demiyorum çünkü buradaki önemli e, olumsuz yapılan şey grüner Apfel isim. Geçelim. Bir uyarımız daha var arkadaşlar. Bakın ben konuyu anlatırken bunlara özellikle e, dikkat ediyorum. Bu uyarı, önemli bilgi denilen şeyler ayrıntıdır ve birçok yerde bulamayacağınız şeylerdir. Bunlar üzerinde yoğunlaşın arkadaşlar. Kein ve nicht eş anlamlı olarak bazen aynı cümle içerisinde kullanılabilir ancak kendi kuralları çerçevesinde. Yani ne, ne demek? Şöyle bir cümlemiz olsun. Hast du die Klingeln gehört? Hast du die Klingel gehört? Zilin sesini duydun mu manasına gelen bu cümleye hayır duymadım diyeceğiz arkadaşlar. Ee, bunu iki şekilde söyleyebiliyoruz. Nasıl?
Şimdi e, sorumuzda die Klingel dediğine göre arkadaşlar, die Klingel bir defa artikel ile birlikte kullanılmış, artikel ile beraber kullanıldığı için nicht edatını kullanabiliriz. Yani nein, ich habe die Klingel nicht gehört diyebiliriz. Ama şunu da kullanabiliriz. Nein, ich habe keine Klingel gehört. Bunun anlam açısından çok küçük bir nüans farkı var. O da şu. Birisinde hayır, zilin sesini duymadım diyorsunuz. Diğerinde hayır, hiç zil sesi duymadım diyorsunuz. Velhasıl bu iki kullanım da doğrudur. Bunlar yanlış değildir. Her iki şekliyle de kullanılabilir. Peki arkadaşlar, geçelim. İşin özeti ne ya? İşin özetini altı cümlede ifade edelim arkadaşlar. Şimdiye kadar anlattık ya, ayrıntılara göre, göre girdik. İlk önce articles, unbestimmte Artikel dedik. Kein nerede kullanılır, nicht nerede kullanılır. Hepsi aslında şu altı cümlede e, topladım, özetledim. Bakalım neymiş? Ich werde kein Auto kaufen. Burada arkadaşlar ben araba almak istemiyorum manasına gelen bir cümle. Bu cümle kein kelimesi yerine ein de diyebilirdik. Ich werde ein Auto kaufen. Ein'i kullandığımız yerde kein kullanabiliyoruz. Çünkü unbestimmte Artikel, herhangi bir autodan bahsetmiyoruz. Velhasıl kein edatı kullanılabilir. Ich werde kein Auto kaufen. In diesem Land gibt es keine Autos. Normalde Autos arabalar demektir ve artikel'i die'dir. Fakat bu tür cümlelerde genel olarak bahsedildiği için artikel kullanılmaz. Artikel kullanılmadığı için ben bu cümleyi olumsuz yapmak istediğimde in diesem Land gibt es keine Autos şeklinde olumsuz yapıyorum. Üçüncü cümlemizde in diesem Land gibt es keine schönen Autos. Burada da Autos arabalar demekti. Öncesinde schön kelimesi var. Güzel manasına geliyor. Bir sıfattır. Fakat isimle beraber kullanıldığı için artık ben bu cümleyi olumsuz yapmak istiyorsam ne yapıyorum? Önüne kein olumsuzluk edatını getiriyorum. In diesem Land gibt es keine schönen Autos. Gelelim nicht'e. Ich werde das Auto nicht kaufen. Burada Auto kelimesi araba, artikel ile beraber kullanılmış. Belirli bir e, arabadan bahsediyoruz ve arkadaşlar bildiğiniz üzere bir kelime artikel ile beraber kullanılıyorsa cümle olumsuz yapılmak istendiğinde nicht e, olumsuzluk edatını kullanıyorduk. Ich werde dein Auto nicht kaufen. Burada da aslında artikel kullanılmamış ama hangi arabadan bahsedildiği belli arkadaşlar. Bu sefer possessive article kullanılmış. Mein, dein, sein gibi. Bu nedenle yine E, nicht olumsuzluk edatı kullanılacak. Das Auto ist nicht billig dediğimizde burada billig ucuz manasına gelen bir sıfattır ve sıfatları biz olumsuz yapmak istediğimizde ucuz veya ucuz değil şeklinde ne yapıyorduk? Nicht olumsuzluk edatını kullanıyorduk. Das Auto ist nicht billig. Görmüş olduğunuz gibi aslında o kadar da karışık bir mesele değil. Ama tabii bu şekilde hepsini kafanızda tutabilmeniz için biraz ne yapmanız lazım? Alıştırma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım anlamış mıyız bölümüne gelelim. Üç tane cümlemiz olsun. Ben bu filmi sevmiyorum. Ben film sevmiyorum. Ben alkol içmiyorum. Bu cümleleri arkadaşlar siz videoyu durdurun. E, olumsuz e, hallerini Almanca yazın. Sonra benim e, verdiklerimle karşılaştırın. Bakalım anlamış mıyız? Evet, şimdi bu cümlenin Türkçesi ben bu filmi sevmiyorum. Bu film dediğine göre belli bir filmden bahsediyor. Artikel ile birlikte kullanılmıştır. O halde ben ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki nicht edatını kullanacağım. Ich mag den Film nicht. Ben film sevmiyorum dediğimde herhangi bir fiil, hiçbir filmi sevmiyorum, film seyretmeyi sevmiyorum dediğim için arkadaşlar belirli bir filmden bahsetmediğim için bakın belli bir zamandan sonra artık e, sıradanlaşıyor, rutine biniyor. Tabii ki ich mag keinen Film. Ben alkol içmiyorum dediğimde aynı durum söz konusu. Herhangi bir alkolden bahsetmiyoruz. Bütün alkolleri kastediyoruz. Herhangi bir alkol içmiyorum. Ich trinke keinen Alkohol. Geçelim. Üç tane daha cümlemiz olsun. Bana aldığın çiçekler güzel değil. Ben bu gözlüğü takmıyorum. Ben gözlük takmıyorum. Şimdi birinci cümlemizde arkadaşlar güzel kelimesi var. Güzel bir sıfattır, yani adjektiftir. E, sıfatları ben olumsuz yapmak istediğimde, yani güzel kelimesini güzel değil yapmak istediğimde Almanca'da hangi e, olumsuzluk edatını kullanıyordum? Tabii ki nicht. O halde şöyle yapalım. Die Blumen, die du mir gekauft hast, sind nicht schön. Evet, görmüş olduğunuz gibi Almanca'da schön kelimesini ben nicht edatıyla olumsuz hale getirdim. Ben bu gözlüğü takmıyorum. Artık sıradanlaştı. Belirli bir gözlükten bahsediyoruz. Ich trage diese Brille nicht. Ben gözlük takmıyorum. Ich trage keine Brille. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu konumuzun da sonuna geldik. Aslında bu konunun bir parçasının sonuna geldik. Daha sonra e, konunun diğer e, bölümlerinde e, güzel, sade, anlaşılır, basit bir vi- video ile, dersle anlatmayı düşünüyorum. İnşallah bu videoların hepsini peş peşe ardışık şekilde izlediğinizde negation, Almanca'da olumsuz cümlelerle ilgili bir probleminiz de kalmayacaktır.
Konuyla ilgili diğer videolarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda yeniden karşınızda oluncaya kadar kalın sağlıcakla.